Yağmurlarda ıslanmak, rüzgarlarda savrulmak, serserice sokaklarda dolaşmak istiyorum. Bir deli fırtına kopuyor beynimde. Ve yine çılgın arzularım başladı. Sana bahsetmem lazım gördüğüm her şeyden. Sana anlatmam lazım Dinlesen değişir bildiğin her şey Sana duyduğum hisler bıçak gibi Sırtımda sevdiğim herkes Nasır tutar yerimde olsan kaldıramazsın gördüklerimi Bir şehir düşün susmuş sanki kalmış dün geceden Bir sokak düşün karanlık her yer sürgülü pencereler Tükenmiş umutlar küsüp gitmiş buradan bütün güvercinler Yeni düşün yalnız kalmış ölmüş endişeden Solmuş bahçemizde güller sarmış her yanı polisler Mahallem fişlenmiş adım kirlenmiş yanı başımda bir komiser Susmuş sanki bütün dünya usmuş zehrini üstümüze Kolumda kelepçeler var aklımda bir sen geç olmadan çık gel Yakışmıyor başkası olma Sen dizinde ağladığımsın Tutuşturma yangın yeri zaten Herkesten sakladığımsın Boğuşurken bütün mahalleyle Sen sırtımı yasladığımsın gitme Demek isterdim sen başkası olmadan önce Düşsem yeniden sarsan yaralarımı Gülsen yüzüme gelsen Hiç başkası olmamış gibi Hiç benden gitmemiş gibi Ya da boşver git sen Biriktirdim çocukluktan bunca derdim senden değil Umut biter hayat biter inan bunlar sorun değil Biri gelir biri gider sana göre bir şey değil Sen hiç aşık olmadın ki sana yalan gelebilir Bu gece Yar ben belanım, ta kendisiyim Şu ayı mı? Etki on the track